Buraya mı indik?
Bura, buraya niye indik biz?
Bilmem, ben fark etmez.
Niye inmiyoruz?
Niye inmeyiz?
Aa, adam var lan, adam var lan.
Niye indiyiz?
Adam var.
Takım var takım.
Adam garip iniyor. Oğlum ben müziği de kapatmadım ya.
Adamlar mı?
Nerede adam, nerede?
Adamlar diğer tarafta.
Görmedim.
Palace'nin C'sine doğru indiler.
Tamam.
Ben şu müziği kapatacağım bir müsait bir yerde. Allah aşkına müziği kapat. Oh tamam. Onları bulmamız lazım.
Bana sıkıyorlar abi.
Nasıl ya?
Şurada adam. Adamın yerini işaretleyeceğim diye bir mermi daha yedim.
Aa, adam biri şurada açıkta. Lan skopum yok, şurada adam.
Ben göremiyorum takım.
Açıkta canı az. Bir tane vurdum.
Yakınında şurada.
<laughs> Bir tane vurdum, canı az.
Muhammed sola geçti.
Sola mı? Ha koşuyor adam. Yakına geldi, bayağı yakına geldi.
Dayı gel.
Öldüm ben takım.
Helal Muhammed.
İki kişi önüme koşuyorlar.
Birine bayağı vurdum, birine bayağı vurdum. Bir düştü.
Bir tane daha var.
Hala birine sen düşünün. O, on, on mermim kaldı, on
Ben iki kişi gördüm bu arada. Daha fazlasını görmedim.
Aynen aynen iki var orada.
mermim kaldı. On mermim kaldı. Başka yok
Lan
Ya ikisi de
mu?
beni...
düştü mü?
İkisi de düştü, ikisi de düştü. Başka yoksa ikisi de düştü onların.
Ha.
Ama ölmedi.
Direkt ölmedi.
Aa, önümde biri.
Aa, adam var.
Arkada.
Abi Allah aşkına silah.
Muhammed'e kaldırıyorum.
Bitirecek, bitirecek.
Hayır hayır yardım et, yardım et, bitirmesin.
Hı hı.
Şurada. Bitirecek, bitirecek, bitirecek takım.
Ay. Geri dönüş. Geri dönüş var değil mi? Aynen.
Geri dönüş var da altı dakika diyor.
Nerede şimdi tam? Şu şeyin önünde de.
Muhammed şey var mı ya?
Ne?
Boost falan.
Aa, gördüm adamı.
Dur, bir tane var. Bunları vereyim mi sana?
Nerede var?
Aa, bak şu mavi işaretlemiş ya, o
Nerede?
Bak.
şeyin arkasında. Solunda.
Tamam.
Mavinin solu mu?
Bu arada ben camdan içeri atladım.
Hı hı.
Sola geçti.
Ortasına gelip
Tarafa geliyor.
geri camın dışına attı beni oyun.
Tabii arkasına geçiyorum ben. Ha, gördüm adamı.
Ha ben gördüm adam. Dur dur dur.
Helal.
Başka var mı?
Tamam öldü o.
Bende altı x var daha oğlum.
Direkt bitti mi?
Kitli altı x var bende.
Tamam.
altı x'i gel alalım bunu. Almıyorum.
Oyunun sesi yok mu? Bekleyin. Hemen ona da bakarız. Onu da çözeriz. Onu en son ben kapatmıştım başka bir şey yaparken. Ona hemen bakıyorum. Hop açtım. Tamam şimdi var.
Bu çipsiz geri dönüş değil mi Tete?
Evet normal şey.
Aynen.
Aynen.
Tamam.
beş dakika diyor.
Başka <laughs> İyiydi ya.
Hı hı.
Bir saattir ben oyun sesi yok mu oynuyordum? <laughs> Sıkıntı yok. Bu bizim chat'tekiler alışıktır. Yeni gelenler de alışır. Komp. Komp isteyen var mı? Komp var.
Olur.
Fazla.
Olur.
Tamam.
Şey isteyen var mı?
Ne?
Uzatılmış.
Olur. Geliyor.
Komp attım.
Kompa aldım.
beş elli altı attım buraya. yedi altmış iki aldık. Bence oynayalım ya. Kaç ki? Aa lan gizli anahtar buldum. Çok iyi bu arada anahtar.
E bunlar üç kişi miymiş yani?
Vallahi onu bir müsait bir zamanda bakayım. Ya buraya üç inmişlerdi. Arkadaşım biri uzakta da bilmiyorum ki. Ama gidelim ya. Araba nerede çıkıyordu? Bu da araba oluyordu sanki.
Hmm, oluyor.
Hadi gidelim bu taraftan. Bir kişi dönüş için saklandı. Hmm, olabilir abi. Doğru diyorsun. O, oğlum benimki yeni geldi. Öldü. Yerden almadınız mı adamı gideceğiz şeyini? <laughs>
Ben hiç dokunmadım.
Ee,
Hadi gidelim o zaman. Şurada araba bulalım. Hafif kabza bul S K S için. Sıkıntı yok ya. S K S zaten. Ha dikey buldum. Dikey koyar geçelim. Ben hiç düşünmem. Tava. Tava severiz. Yanakta yana. O S K S'yi fullledim resmen.
Dragunov var isteyene.
Hmm.
S L R olur ya bana.
Dragunov çok bir sevemedim ya. Ama alacağım hadi. Bu kadar, bu kadar fullken.
Dragunov bende var. S L R'la değiştirebilirim.
Yok yok bende sıra yok.
Allah buradaymış la adam. Burada burada saklanıyor. Sağındayım Tete. Maç.
Herkesi saydı.
<laughs> Herkes saydı.
Tutmaç Tevfik Tete.
Berkay Tete.
Aynen limonata o maç neydi be? Aleykümselam. İncecikten bir karar. Ne var bu adamda? Çanta üçünü alırım. Ben başka da hani çok bir şeyini almadım yeter ya. Kill kill üç. Bir tane dört kill var değil mi bize toplam? Hadi gidelim.
Aynen.
Gidelim araba bulalım şuradan. Bir buz fulleyeyim.
İzleyemedim mi?
Bu adamı da ben vurdum ya yine.
Zehra ah be. Ya Davinson Sanchez evet olmalıydı bence de. Tevfik daha iyi bilir. Ama olmalıydı. Ama ya, kısmet.
Kesinlikle.
Böyle bir şey yok.
Arkaya çok sarktılar.
Evet. Sanchez olsa belli olmazdı. Şurada bir iki kişi de galiba. Aa, sağda da öbür araba var. Gel alalım.
Tamam.
Aşkın olayım beni senden nafile. Al oğlumu niye bıraktınız lan?
Araba iki kişilik işte, araba almaya gidiyoruz.
Bırakmadık.
Allah.
Ee,
Sanma ki bu bir gidiştir. Ama bir de dönüş vardır.
Aynen. Aa sağda ses var şeyde. Ee, fishing, fishing.
Fishing Champ. Orada.
Fishing'de, fishing'de. Fishing'in sağına doğru çıkalım. Net kill alırız. Şu an yerde nakları var.
Ama alan dışılardalar.
Sıkıntı yok, gel gel. Fishing, fishing. Ben gittim.
Ben bakıyorum.
Ben çıktım üstlerine.
Tamam. Kapattım makinayı. Motoru.
Vallahi ben de ilk sesle geldim. O yüzden istediğin gibi gel.
Bunlar arabayı buraya bıraktım lastiğini almasınlar diye.
Nerede şimdi bunlar? Bu ses geldi ama. Nak falan var. Adam göremiyorum.
Tavuk gördüm.
Ocean. <laughs> Ocean ikinci ay. Prime'le hoş geldin. Ocean. Tamam Ocean diyeceğim.
Burada adam vardı hakikaten. Ben de buradan duydum.
Abi nak vardı. Nak net duydum.
Neredeler?
Adam nak aldı. M dört M'de.
Evet.
E nerede herif? Aa buldun mu? Nak'ı buldun. Çok iyi.
Naka buldum şuradaydı.
Düşüren. O zaman düşen de orada bir. Aa bak hala çatışıyorlar. Şunun arkasında bir yerde ses geldi. Bunları çekelim öyle gidelim.
Ben en sağdan görüyorum. Eğer çıkarsa görürüm. Biraz daha sola açılsanız siz.
Solda ve sola geçse görürüz ya. Çok açık zaten.
Ama başka kimse yok ya burada.
Bayağı silah sesi geldi ya. M dört sesi geldi en son yine.
Tamam, e, başka kimse var da
Aynen.
Ha.
burada. Yani etrafta kimse yok.
Ha. Ha okey. Ne baştı be. Neyse hakeme sakin olun. Mümeno sakin. Olabilir hakem. Yapacak bir şey yok.
Hakem, hakemi tebrik ediyorum. Bu kadar kötü maç yönetilemezdi yani. O yüzden tebrik ediyorum.
Tebriklerimizi gönderdik.
Bu kadar
Tabi adam nerede pusuyor?
kötü olamazdı. Bence evlerin içinde bekliyor ya.
Bekliyor ya.
Gideyim diye bekliyor.
Öf. Çok kötü beklemesi. Bekleme çık lan. Çık da vuralım. Burada kill almaya çalışıyoruz burada. Tamam bir gidiyor gibi yapalım. İki arabayı da götürseniz azıcık. Azıcık bir gidin ben bakayım çıkıyorum.
Tamam, ben önünden geçeceğim.
Aynen.
Gösterme Tevfik, göster. Ama öyle gösterirsen Tevfik adam görüyor ki T P P'den. Report Tevfik ya. Hangi evde Allah bilir ya. Hadi gidelim boşver. Şimdi onu ararken çok zaman kaybediyoruz. Dereceli değil, dereceli değil. Dereceliye biraz tövbe. O hilelerden sonra birazcık da zevkini oynayalım. Bu neymiş be kardeşim?
Buralarda ses var. Bakın.
Vallahi gidiyoruz biz.
Bir tane ayrı silah sesi duydum.
Tam tam dediğin yere doğru gidiyoruz.
Tamam da şey geri girin oraya. Bir kişi sıkıyordu.
Tevfik gördün önde Tevfik adamı gördün değil mi?
Gördüm gördüm.
Eziyorum. Sen de şey yap.
Yedi biraz.
Heh.
Ulan uzaktan biri sıkıyor.
Güzel.
Düşürdüm birini.
Nerede düşürdün lan?
Şurada şurada Muhammed ezdi.
Ha tamam. Karatan. Oğlum.
Diğeri burada, diğeri burada.
Sağda biri daha var.
Ona da kafa atalım. Ona da kafa atalım.
Bunu da nakladım ya. Burada adam var la, başka adam.
Allah araba gelmiş, araba gelmiş. <laughs> Oğlum bu nasıl bir kafaydı ya? Lan kim sıkıyor lan? Ha Muhammed sıkıyormuş. Ne lazım? Bomba alalım.
Ben ben ben.
Alabilirsek bomba alalım. Bundan sonrasını boş ver.
Araç.
Araba geliyor. Alan dışı. Düştü. Başka var mı içinde?
Var var.
Arkadan bir sıkıyor.
Arkadan bir keleş duydum.
Aa şu tepenin arkasında.
Bir yedi.
Nerede nerede?
Şurada.
Gördüm gördüm onu.
Ha, oraya adam mı durdu?
Aynen aynen.
Sarı da tepenin arkasında hemen. Bir tane daha araba da onun
Rushlayalım mı? Ona
Lan
arkasına geliyor.
rushlayalım mı?
paraşüt var, paraşüt var.
Raşla raşla.
Gel.
Ben geliyorum ben. Lan beni öldürme lan.
Tam başka bir tane daha var.
O adam geliyor. Adam boş ver.
Tam tam sıkmıyor, sana sıkmıyor.
Şurada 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 sağda.
Tevfik bunu. Tevfik bunu. Sana güveniyorum Tevfik.
Bim bim bim.
Bas.
Smoke at smoke. Smoke at Tevfik smoke at.
Bir de şurada bir adam var. Bak görüyorum duruyor.
Bize yardıma gelin. Bize yardıma gelin. Bizim önümüzdeki tepede.
Onun lootlarını alalım Muhammed.
Bizim önümüzdeki. Aa bak
Geliyor geliyor geliyor.
Tamam alalım.
smoke attı smoke attı.
Soldan geliyor.
Smoke attı. Bize yardım.
Bizimkilere gidelim mi? Dönelim mi?
Soldalar.
Bende hiçbir şey yok. Sağlık.
Tamam o zaman.
Bot büyük ihtimal de.
Nerede lan Tevfik?
Bakıyoruz buradan.
Tevfik dursana Tevfik.
Düşürdüğü solda solda.
Gidebiliriz.
Bin düşürdüm. Yardım lazım takım.
Şu adam düştü.
Diğeri de solda.
Geliyor. Geliyor, bekleyin takım. Bize çıkıyor onlar. Sıkıntı yok.
Lan ne bize sıkıyor oğlum adam? Nerede sizi sıkıyor?
Bize döndüler şu an, bize döndüler.
Yetişir mi buna?
Kanka ben de basamadım hiçbir şey.
Nerede adam, nerede? Aha solda var.
Biraz yedi.
Bizi ezmeyin lan, bizi ezmeyin lan, bizi ezmeyin small içinde.
Tamam tamam.
Yetişiyor yetişiyor bas.
Dön dön dön, o biraz yedi.
Burada duracağım, burada duracağım. Tabii.
Benim düşürdüğümü kaldıracak. Bomba atıyorum. Adama doğru da attım bir tane.
Adam koşuyor önümüzde.
La vurun la vurun la.
Tete oraya üç tane bomba yollayacağım.
Yolla, bende hiçbir şey yok.
Nerede adam?
Tevfik rushlayalım Tevfik.
Yani smoke'ta smoke'ta.
Sisin içinde.
Tevfik rushlayalım.
Smoke'tayım.
Biraz daha ileri.
Aynen.
Tevfik flash varsa at.
Önümdeki smoke'ta önümdeki var. Nasıl bomba gitmiyor ya?
Çıktı sağda. Sağa çıktı, sağa çıktı. Tevfik tutmaç sağınızda.
Oh be bitti.
Tamam.
Vurmuşum birine, tamam güzel.
Kim sıkıyor lan?
Hadi gidelim.
Evet ben de vurmuşum. Vurdum. Onların loot'unu alalım.
Lan kit, kit basmam
Aynen aynen.
Bende hiçbir şey kalmadı.
lazım. Dur kit basmam lazım.
Bana da loot lazım.
Tamam.
Abi, abi bir şey söyleyeyim.
Bas bas.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor, takım biri sıkıyor. Loot nasıl yaparsınız bilmiyorum. Smokesuz loot yapamazsınız orada.
Yo yo yaparız, burada var bir tane.
Burada bir tane. Buldum.
Ha, abi bana da kit var mı?
altı x bıraktım.
Kit var mı? Kit kit kit. Takım kit. Bomba alayım.
Var var kit var, al bundan.
Nerede, altta mı? Hani kit yok burada.
Ee, alınmış.
Tamam hadi gidelim, hadi alana gidelim, boş ver tamam.
Burada.
Tevfik gel arabaya gel.
Tamam yap yap loot'unu yap. Alan, alan falan geliyor.
Oğlum bu arabaya binemeyiz, batmış araç ya.
Ya bende bende mermi yok ya.
Diğer araçlara gidelim.
Solda bir
Nasıl ya?
Solda solda araç var, gel gel, solda iki kişilik var.
tane araba var. Solda araba var.
Araba batmış oğlum.
Bana beş elli altı lazım.
Al oğlum, yirmi tane var bende fazla.
Kask al diyorsunuz da ben kit mit kask hiçbir şey görmedim.
Tamam, şundan yirmi dokuz tane çektim.
Şu alana bir gidelim Allah seniz.
<laughs>
Lan arabaya binemiyorum.
Toros da var.
Olur.
Bir kişi alırım buna, bir kişi binelim, bin.
Olur var.
Toros'u da siz alın.
Tamam. Göremiyorlar, göremiyorlar, göremiyorlar. Sıkıntı yok. Biraz daha. Oo, burada bir sürü kit var. Gel.
bir iki üç asist.
Muhammed çık.
Temiz.
Can bastım abi. Hazırsın değil mi?
Tevfik şu tepede durayım mı?
Haydi Hadi
Tamam, geç geç, sıkıntı yok.
Tutmaç ağrı kesici içeceğim.
Tete'ymiş yanımdaki lan. Tete.
Hazır olduğunda söyleyebilirsin.
Orada durma.
hazırım.
Tutmaç ağrı kesici içtirme.
Yanlışlıkla durdum, yanlışlıkla durdum, yanlışlıkla durdum. Yanlışlıkla vurdum.
Tutmaç ağrı kesici içtirmedin tutmaç.
<laughs> Hiç karşı bir şey için artık önümüze adam geçti.
Aa gördüm.
Kanka ben durmuyorum, az daha gidiyorum.
Burada adam var takım.
Takım gelmeniz lazım, neredesiniz? Ben arıyorum.
Geliyoruz geliyoruz, arkanızdayız.
Geliyoruz geliyoruz.
Şu sağda ne var? Kulübe mi bir şey var. Ama çok kötü ya.
Kulübe var dibimizde. Evet çok kötü burası tutmaç. Aşkın olayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Kasklı hiçbir şey yok bende şu an. Patlak para.
Bak şurada adam.
Arkamızda adam yok mu?
Araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor.
Araba arkamızda, araba geliyor.
O helal lan. Ezmeye geliyor, ezmeye geliyor, ezemedi.
Abi kim o uzaktan beni düşüren? Bir sis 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 bir şey atın.
Bekle bekle bekle. Smoke'layacağım bekle.
Ha aşağıdan sıkmış, tamam. Safe'im.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben de safe'im.
Tamam ben
Sıkmıyorum.
Sen nerede düştün?
tutuyorum ya.
Biri beni kaldırsın.
Tepeye tuttum ha.
Adamı arabada esat.
Adam bir daha geliyor bu arada.
Ezmeye geliyor olabilir.
Ezmeye gelebilir abi.
Arabalara binebilirsiniz.
Geç. Geç.
Smoke atın abi, smoke atın. Ben hiçbir şey görmüyorum zaten. Smoke'um da bitti.
Bende hiçbir şey yok. Adam şurada.
Bu düş.
Nasıl ya?
Nerede te şey?
Taş kayadalar kayadalar.
Kayada değildir ya.
Aa gördüm gördüm. Aynen. Buradan yer değiştirelim. Buradan şu arka tarafa gideceğim. Şuraya şurada duracağım.
Ya arabaya binip de gidelim. Gidelim.
Abi yok oldum ben ya. Vallahi var ya yokum şu an. Kastı. Ne bileyim. Kit, kit var mı? Kit verseniz mesela süper olur.
Bir iki tane veririm ben sana.
Versene iki tane tabii.
Dur geliyorum yanına.
Koşuyor adam açıkta.
Lan ne oyun oldu lan? Nerede koşuyor?
Yani arkaya girdi, taşın arkasına.
Şu taş da mı? Okey.
Ha, aynen.
Evet.
O taş alan ki abi. Boş verin orada, arkaya bakalım.
Bakıyor adam tabii.
Yedi.
Arka arka arka. Dediğim gibi arka. Evin orada, evin orada. Nereden sıktı lan ha?
Evet gördüm evet.
Oğlum bu sefer de bu taraf geliyor.
Nereden çıktığını anlayamadım öyle.
Kardeşim bir durun be. Bu tarafı vuralım bari.
Bu ev çıkacak ya. Orayı boş verelim.
Çıkıyor çıkıyor, önüne geçelim.
Oğlum ev. Kayaya gelmiş bu arada.
Ankara.
Ön, öndeki kaya şuna. Aa ta kayanın arkası.
Yokum ben şu an. Helal.
Öldü.
La biri de soldan koşuyor ya.
Ara, araba araba araba. Alan geliyor arabanın birini.
Arabaya binip gidelim.
Arabaları al, arabalar, arabaları al.
Asmışsınız arabayı.
Abi ne yapacağız? Kulübeye mi gideceğiz mecbur?
Evet.
Açık solda.
Öldü o.
Tamam onu boş ver.
Bu ne lan?
Lan biçim alan lan aşağısı çukurmuş lan, çukur. Kulübenin oraya gelin.
İniyor.
Ben ora sıkıntı. Kayalar var, kayalara gel.
Oğlum tava tava vurdu beni. Ay, vurmayın, zırhım kaskım yok. Allah seni vurma.
Helal tete.
Şurası şurası takım.
Abi şuraya bir gidip bir selamünaleyküm diyeyim şuradan. Oh. Zırh kask var mı? Hiçbir şey yok ya.
Oranın arkasında da adam var.
Aynen.
<laughs>
Oy!
Yok artık.
Kötü. Öyle kötü.
Tek mi öldü?
Direkt öldü.
Ora, orada bir takım daha.
Orayı bitirdi ama başka takım
Helal, tamam bakın.
Evet, bir takım kaldı orada.
rushladı oraya. Ee, biz sağdan ağrı gidebiliriz takım.
Sağdan sağdan net sağdan gelin.
Hmm, evet evet. Ama sağdaki o kayadaki adamlar ne oldu?
Bilmiyorum işte bakıyorum.
Onlar da ileri gitti arabayla.
Ama o zaman ben koşayım.
Eğer onlar
Oraya, orada sis var bak.
Siz de arabayla gidin.
eğer onlar gittiyse önümüz beş kişi kaldı, beş kişi kaldı hadi.
Arabayı alsa mıydık?
Siz arabayı alın ya, ben arabaya binemiyorum diye geldim.
Bir
Şurada bir araba var, ona dikkat edin.
Tevfik
Bana,
Gel tutmaç.
geldim.
bana sıkıyor.
Sür Tevfik sür sür.
Bu, bu kayadakiler duruyor bu arada ha.
Git git git. Nerede kayada?
Kayadakiler bir yere oynamıştı.
Tam oynadı da bu da değil yani. Şu öndeki taşa sürsene. Ha bu taş bu taş. S- Sağa doğru çek. Ya da sola.
Aa, adam burada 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 burada.
Nerede? Aa karşı gördüm gördüm gördüm.
Şu kayada.
Şu kayada.
Ha, orada tamam.
O zaman ağaçları araya alıp geliyorum ben.
Tamam ben de öyle. At kayanın üstüne çıkmış lan.
Oğlum sol, soldaki de bitti mi ya? Emin miyiz?
Yok.
Soldakiler bitmedi. Bir takım var da orada.
M
Lan nasıl ya?
Soldakiler
M yirmi dördü var orada.
Bak siz vurabilin diye ben kendimi gösteriyorum.
alan.
Sağdan bak. İki kişi onlar. Bunlar iki kişi en az.
Tamam beni kaldır.
Nasıl kaldırmışım seni? Bekle.
Geliyorum.
Bekle bekle. Gel buraya gel. Buraya gel buraya gel.
Burada daha iyi lan, orada görüyor.
Muhammed, solun bize bakmasına engel olman lazım bu arada.
İyi misin? İyi misin? Sola, sola açılıyor. Sol yukarı açılıyor. Gördünüz mü?
Gördüm gördüm onu vurdum ben.
Okey.
Tamam.
Yattı oraya. Bir dakika bulacağım onu.
Nasıl?
Kaldırayım şu Tevfik'i. Hah.
Lastiklerini aldım ben de.
Biri yakın kayada, biri uzaktaydı bu arada.
Bulamadım. Ama sıkıntı yok. Bu da Dragon'un Allah kahretmesin ya. Tevfik arabayı azıcık geri alacağım.
Ha.
Tepede çatışıyorlar.
Bu kayanın oradaki hala duruyor.
yedi bir.
Düştü, kayadaki düştü.
Kaya kim düştü?
Yeşil yeşil düştü.
Hangisi yakın mı uzak mı?
Yeşil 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 işaretim yeşil.
Oynayalım gel.
Ben koşuyorum şu anda.
Bomba at bomba at ya da ben arabayla dikkat dağıtıyorum.
Yani siz oynamıyorsanız ayıp yani. Tamam.
Bunların biri yukarıdaydı ya.
Yukarıda arabanın arkasında.
Tamam ben onu açı alıyorum açı alıyorum.
Burada var burada var burada var.
Nerede lan?
İki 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 iki.
Burada.
Tutuyorum ben Emmo'nu tuttum. Gelin biriniz şu nakları bitirin, bir şey yapın.
Bir şey olmaz ya, bitirsiniz siz.
Arabanın arkasında biri daha var, mavi işaret.
Mavi işarete bomba atacağım o zaman.
Oğlum ben araba arkasını göremiyorum bu arada. Bakıyorum bakıyorum hiçbir şey göremiyorum.
Ha gördüm ben. Attım bir tane bomba. Aa o öldü lan. Ayı.
Yani kim attı yanıcı?
Ee, şurada.
Nerede? Motorun orada mı?
Nerede?
Aa, ka kayanın, kayanın orada, kayanın.
Yo yo bak mavi. Mavi işaretimde cili suitli geliyor.
Şu, şunun arkasında.
Yakınlar, yakınlar, yakınlar Muhammed. Yakınlar şurada.
Ya biliyorum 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 biliyorum.
Arada.
Oradakini biliyorum, oradakini biliyorum.
La, taşta taşta bir tane taşta. Allah biri de yukarıdaymış.
Bunlardan bomba atsam iyiydi ya.
Yukarıda da biri var.
Yukarıdaki kötü oldu biliyor musun? Çok kötü.
Yo birler ya. Bir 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 bir.
Cili
Dur.
Hepsi mi bir?
suitli var yukarıda tutmaç bir tane, ona dikkat et.
Tamam işte bir o kaldı, bir de şu sarıdaki kaldı.
Hayda.
Oğlum. Tamam sen bana doğru sürünsene oğlum.
Buradaki ölmedi mi lan?
Şu kaskı zırha bak Allah sen ya.
Ölmedi ölmedi.
Ben hızlı düşüyorum, hızlı.
Biriniz gelin de tutun emmi oğlum.
Ben oraya gelirsem ölürüm.
Yo yo gelme, gelme.
Çok açıktayım.
Tevfik.
Gelme.
Benim de gitmem lazımmış lan.
E, tutmaç uzaktaki bana sıkıyor, onu darlaman lazım bir şekilde.
Göremiyorum onu göre. Aa gördüm ağacın arkasında. Şu ağacın arkasında.
Heh. Şimdi gördün. E, Muhammed ben kendimi gösteriyorum. Belki sese çıkar.
Lan alanda değilmişim lan.
Benim mermi kalmadı.
Muhammed sürünüyorum ben.
Öldü.
Beni kaldırabilirsin. Alana götür kaldır ama.
Geliyorum.
Ee, üçe bir ise yukarıdaki kaldı.
Bir kaldı işte, bir bir.
Aynen aynen, cili suitli kaldı.
Benim canım yok, teteyi tutuyorum. Maç sendeyiz.
Ben en son en son işaretlediğim ağaçtaydı.
Adamı oyala bir şey yap. Bana bir bana yedi altmış iki varsa atsana.
Oradan çıkamaz o adam ya.
Tete hiç yok.
Ben sana altmış tane atacağım.
Smoke, smoke yok, hiçbir şey yok.
Bende vardı, bende vardı.
Ben de size geliyorum bu arada ha.
Tamam.
Sağ taraf çok kötü.
Bana açı atıyorum o zaman.
Atma atma süründüm.
Adam yakına gelmiş olabilir.
Yok. Gelse ben gördüm herhalde. Sola aç şey, bizim solumuzda kendi sağına açılmış olabilir bir ihtimal. Ben de koşuyorum şu an size doğru.
Kendi sağına. Hmm.
Al oğlum yirmi tane beş elli altı vardı, onu attım sana.
<laughs>
<laughs>
Smoke tabancayı unuttum biliyor musunuz? Dört tane mermisi vardı. Var mı zırh kask şurada gider ayak?
Yok ya. Adam,
Muhammed şu an onu görmezsin ya.
Hiçbir şey yok.
öldürdüğümüz adam da vardır.
Diyorsun. Yani şuradan bir şey alayım. Bomba bomba alayım.
Çok sollamadıysa bizi bu.
Şu, şu aynen sollamış olabilir işte. Hiç görünmüyor çünkü. Alan da o taraf ya.
Muhammed düşeceksin ha.
Sıkıntı yok.
Tutmaç.
Heh.
Kardeşim gel.
Allah.
Ben ölüyorum. Siz iş çare, başınızın çaresine bakın.
C dört var, C dört var, C dört var. Burada C dört var.
C dördü mü?
Bende de var C dört.
Ha, tamam at.
Ama o arabaya, o araba gitmez ki.
Gider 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 gider.
Gider gider.
Bayağı gider.
Smoke attı, adam mı atıyor?
Bak şuradan atıyor, şuradan atıyor.
Adam attı adam.
Ada bak
Hayır.
Ben ona alan bombası attım.
bak şu. Bak şuraya doğru attı Tevfik. Şey Tevfik diyorum. O tarafta.
Hatta bir tane de flash attım.
Adam atıyor direkt arabası. Az daha sağda, daha sağda, daha sağda.
Oha, bombası var lan. Direkt düz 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 git.
Düz, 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 düz.
Sol, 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 sol.
Sol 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 sol.
Ya nasıl ölme?
Nerede lan?
Yap.
Şuraya attı, şuraya attı.
Göremiyorum. Tamam gördüm.
Oğlum ya
Bu arada var ya. Tutmaç.
Heh.
Sağda demezsen daha doğru yere gidiyor.
<laughs> Ya ne bileyim sağdan geldi ses.
Daha sağ, daha sağ sağ dedi.
ben düz dedim, o sağa gidiyor.
Ya ben adamı gördüm bir de ya.
Eee.
Tutmacın
Nasıl ölmedi ya? Kardeşim nasıl ölmedi ya?
çok az canı kaldı. Asist geldi oradan da.
<laughs> Neyse winimizi aldık, boşver.
Ben Beryl'le iki tane vurdum.
İyi kill aldık ama ha.
Ne hangi oğlum çok savaştan çıktık ya.
Ölmedi ya.
Bilmiyorum kaç kere oldu. Bayağı oldu bence. Bakalım.
Tabii tabii.
Bir de Muhammed diyor ki niye buraya atladık? Oyun başı dört kill temiz.
Eh.
Ya benim hatam.
Tuncay Bey.
Bende altı kill vardı herhalde.
Tuncay Bey abone olmuş, hoş geldin. Gökhan bin dokuz yüz üç iyi yayınlar. üçüncü ayımız hayırlı olsun demiş, evet. yedi yedi on dört yirmi yirmi dört kill. Ah ulan. Tamam,
<laughs>
yirmi dört kill.
dörtte bin. dörtte bin yok ettik. <laughs> Clickbait.
Ya.
Değil aslında.
Yo, haritanın her dört kişisinden bir kişisini öldürmüşüz işte.
Doğru. Ama ay başına başına şey ranked olduğunu ima edeceksin. Ranked oldu.
He.